Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi BedWars yanımda kimse yok. Bugün solo takılacağız arkadaşlar. Ve bu videomuzun konusu mausecam. Arkadaşlar uzun zamandır e, mausecam istiyordunuz ve ben de yapmıyordum. Çünkü yapmayı tam olarak bilmiyordum. Şimdi öğrendim ve yapıyorum arkadaşlar. Ve e, fark ettiğiniz gibi son videolarda hiç e, yapmadığım, kendime özgü şeyler yapmıyorum tabii. Kendime özgü değil. Mausecam yüzlerce çeken, binlerce çeken insan var ama e, sonuçta e, herkes çekiyor. Ben neden çekmeyeyim? Ee, arkadaşlar mausecam hatırına artı otuz like, otuz beş like istiyorum. otuz az geldi bir an. Artı otuz beş like istiyorum. Hamza abiye de e, çek, video çektik arkadaşlar. Onu da kanaldan ulaşabilirsiniz. E, o videoya da güzel bir ilgi gelir umarım. Şu an çektim. E, stoklamaya başlayacağım artık videoları. O yüzden şimdi arda arda çekiyorum. Sonra yayınlayacağım. Neyse arkadaşlar. E, makro modumda ispatlıyorum. Bu arada bakın şu çift tıklama tuşu, buna böyle üç dört kere basıyorsunuz, dokuz on C P S yapıyor. Ama ben elimle daha rahat yapabiliyorum arkadaşlar. Yani e, bu makro sayılmaz. Zaten olsa da daha fazla yapsa bile kullanmam, beni bilirsiniz. Size çok söylüyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın ve birinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz birinci parttayız şu anda. Bu arada peki değiştirdim arkadaşlar. Kırmızı versiyonuna geçtim. Bu pastel pek gerçekten beğendim. Hamza abiye kışkırtma çektiğim videoda zaten bunu kullanmıştım. Selamun aleyküm diyorlar. Aleyküm selam dedi birisi zaten. Ee, arkadaşlar e, E, şu an çok iyi tıklayamıyorum. Nedense basılı tutuyor. Bu mouse'un tıklama emri yavaş yavaş bitiyor arkadaşlar. Yenisini alırız. Sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar biz hemen e, bedimizi kaplayıp komşuya rushlayalım. Tabi lag olmazsa. Arkadaşlar makro modumu da ispatlayacağım. Zaten e, mouse, keyboard, sound falan. Onlardan ispatlamıştım ama tam olarak ispat değil. yüzde yüz ispat değil ama bu yüzde yüz ispat. Çünkü senkron, senkron bir şekilde e, hareket ediyor tıkladığım anda, görüyorsunuz zaten. Biraz e, bir iki saniye kayma olabilir sesimde falan. E, kusura bakmayın. Zaten e, herhangi bir tane kayıtta durduracağım arkadaşlar. İkisinde de ses gelirse yankı yapar. Bu sefer de video hiç hoş olmaz. Şunu şöyle kırabilir miyiz? Lagı var. Teslim lagı olmasına rağmen. Bende de var ama. Bende de yok değil. Ama beş gösteriyor sinyali. Yapamayacağım, cimrilik. Ben her zamanki oyun tarzımla oynuyorum arkadaşlar. Komşuya, komşudan giderim ben Diamond'da tek oynadığım zaman. F P S'imiz de iyi. Zaten altta görüyorsunuz. Ee, inşallah kışkırtmaya iyi bir like sayısı gelir arkadaşlar. Ee, uğraştık bayağı çünkü. Ee, hemen keskinimizi basalım. Ortaya gidelim bir. Opsi yapmaya çalışalım bakalım. İnşallah yapabiliriz. İnşallah win de alırız. Alamazsak sıkıntı. O kadar da sıkıntı değil. Alt üstü bir tane win yani. Ne olabilir ki? Hop pıçık.
İkişer tane çıkmış. Birileri gelecek gibi hissediyorum ama inşallah gelmez. Ben hissedeceğim diye gelecek diye bir şey yok yani. Ben hissettim diye daha doğrusu. Keskinlik bas, bastık. Güzel oldu. Taş kılıç alabilseydik çok daha iyi olurdu ama sıkıntı değil. Zaten taş kılıç gücünde şu an bu. Ama keskinlik olmayan taş kılıç gücünde. Neyse, çok boş yaptım. Toplayabildik malzemelerimizi. üç tane çıkmış bundan. Diğerlerinden de birer tane çıktı büyük ihtimal ama yapacak bir şeyim yok. Buradan gelmiştim sanırım. Aynen. Mor blok var. Allah, düşeceğim sandım bir an. Kusura bakmayın. Korktum. Bir tane daha bek. Aa, adam bize gidiyor. Ah, kırıldık galiba. Kırıldık kırıldık. Salalım o adamı. Biz de şöyle bir şey yapalım. Aa, onu alamadık. O zaman biz de şöyle bir şey yapalım. Kırıldık arkadaşlar. Aslında yetişebilirmişiz. Yetişemezdik. Ben bunları da e, onu kırmak için malzeme alırım. Yani bize target gibi bir şey oldu bu. Gerçi target değil yani. Üç... Solo girmedim arkadaşlar hiç, biliyorsunuz son oyuncuda. Bir girelim, yargımızı dağıtalım dedik de. Şimdi ah, dağıtabileceğiz mi tam orada düşseydim kendime çok pis kızardım bu arada. Ciddi anlamda çok pis kızardım kendime. Ağlardım çok pis. Oo, buradan karlı çıkan sarı oldu. Bu beni pek hoşlandırmadı. Çünkü o da diğerini kırdı. Base boş diye. Biraz sıkıntı o, herkesin yatağını yatağınızı kırdım. Şöyle video yazalım. Bana target atmazlar inşallah. Belki salarlar arkadaşlar. Acırlar belki bize. Şöyle bir tane Arda topu alalım ama benim pek değil. Benim peki neden oynamadığımı söyleyeyim arkadaşlar. Size değişik pekler göstermek istiyorum. Yani eğer benim pekle oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Oynarım. Hiç sıkıntı değil. Kendi pekimi de seviyorum. Hamza abiye teşekkür ederim yaptığı için. Hamza abiye özür dilerim kışkırtma için. Sonunda söylemedim arkadaşlar. Ee, neden söylemedim? E, e, zaten şaka olduğunu bili- biliyor kendisi şu an. Yani yayınladım çünkü zaten. Ben onu e, elmas toplayayım arkadaşlar. Koruma dört yapabilirsek <clears throat> iyi olacak. dört tane oldu. Koruma iki yapabiliriz şu an. Pıçık. Ya almışlar ki. Kim aldı lan? Kim aldı oğlum? Gelsin lan buraya. Kim aldı onu? Ah, sarı da kırıldı. Çok iyi, herkes kırıldı. Aslında ben de buradan kırabilirdim. Çok kolay bir şekilde hem de. Hem de çok kolay bir şekilde kırabilirdim. Şöyle. Şunu içebilir miyim? Neden içemeyeyim ki? Anladın mı lan?
Ve kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık. Ee, görünmez olarak kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir part oldu. Hem de kısa oldu. Hoşuma da gitti. Depo videolardan birisi, ilk videom bu depo olarak. Ee, inşallah beğenirsiniz. dört yüz abone doğru ilerliyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bunu da iki gün sonra yayınlarım büyük ihtimal. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. elli kere söylüyorum biliyorum ama arkadaşlar unutanlar var. Unutanlar abone olursa bir daha söylemem. Neyse arkadaşlar, izleyenlerin yüzde otuzu falan abone değil bu arada. Onlar da olursa dört yüz olduk bile. Neyse arkadaşlar, benlik bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar benim. Gayet güzel bir video oldu. Ve makro olmadığımı ispat ettim. Çok iyi tıklanmıyor arkadaşlar bu mouse'la. Eski mouse ama güzel bir mouse. Ee, ben, ben alalı daha bir yıl bile olmadı ama eski model bir mouse. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.